Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, bir adet sandviç istiyorum. Bir tane de kola alabilir miyim?
Tamamdır, kasaya gidip ödeyebilirsiniz. Keşke patates de isteseydin.
Bunlar yeterli bana ya.
Şişman adamsın. Keşke patates de isteseydin. Ya doymazsan?
Ah, şey, bir de patates alabilir miyim?
Ya şu işi baştan söylesenize arkadaş. Tekrar tekrar ne uğraştırıyorsunuz?
Hanımefendi, bu tavrınız hiç hoşuma gitmedi. Keşkelerim hayatımın hiçbir yerinde bana yardımcı olamadı. Ortamda sürekli gerginlik isteyen arkadaş gibi bu keşkeler. Olumlu tarafından bakmaya çalışıyorum. Belki de keşkelerim olmasa şimdiki Sedat olamayacaktım. Ama şimdiki Sedat'ta da bir bok yok ki. Demek ki bu teori çöpe gidiyor. Hiçbir şekilde keşkeyi övemiyorum. Bu hayatımın her türlü alanını etkiler oldu. Keşke onu söylemeseydim, keşke onu yazmasaydım, keşke o gün oraya gitmeseydim. Keşke ile birlikte acaba sorunsalı da ortaya çıkıyor. Keşke onu söylemeseydim. Acaba onu değil de şunu söylesem nasıl olurdu? Bu düşünceler eşliğinde yıpranıyorum. Paralel evrende şu anki Sedat yüzünden aşırı yorulan Sedatlar var. Keşke ve acaba arasında gidip gelen Sedatlar. Ama henüz kendimi acaba perisi edinemedim. Acaba kelimesi hayatımı o kadar da derinden etkilemiyor. Umarım da etkilemez. Size keşke perisinin en aktif mesai saatini söyleyeyim mi? Siz yatağa uzanıp kafanızı yastığa koyduğunuz zaman işte o sıra ellerini ovuşturup işe başlayan bir şey var oralarda. Hani günün Z raporunu çıkarttığınız bir bölüm var ya. Ben o Z raporuna bakıyorum da sanki hep zarar yapmışım o gün. Keşkeyi cümlenin başına koyuyorum ve o gün yaptığım her şeyi düşünmeye başlıyorum. Bence artık bu iş paranoyaya döndü. Gayet normal şeyleri bile utanç verici şeyler olarak düşünüp keşke yapmasaydım diyorum. Geçenlerde umumi tuvalete girdim. Çıkınca parayı ödemeye gittim. Masada da kolonya vardı. Aldım adamı uzattım dökmek için. Adamın da boşluğuna mı geldiğine elini uzattı. Üstüne bir de kolay gelsin dedi bana. Bir anda umumi tuvalet sahibi ben oldum. Aşırı utanarak uzaklaştım oradan. Ya bir insan umumi tuvalet için uykusundan olur mu? Ben o gece uyuyamadım utançtan. Keşke hiç o tuvalete gitmeseydim. Keşke kolonyaya hiç yeltenmeseydim. Acaba kasada duran abi de o gece bana kolay gelsin dediği için uykusundan olmuş mudur? Hiç sanmıyorum. Bu keşkeler yaptığım işten zevk almamı da engelliyor. Tamam, herkesin öz eleştirisi olmalı ama bu pişmanlığa dönünce işin tadı kaçıyor. Yaptığım hiçbir işi beğenemiyorum. Başkası benim kendime yaptığım eleştiriyi bana yapsa o kişiden uzaklaşırım. İnsan yaptığı çizimi beğenmeyip üzerinde ekmek yer mi? Bir çizimimin arkasında çay tabağı izi var. Kendime yaptığım saygısızlığa bakın hele.
Ama keşke orayı öyle çizmeseydin.
Ya bir git be. Peki ya keşkesiz bir hayatım olsa nasıl olurdu? Belki de pişman olmamanın ne demek olduğunu bilmediğim için keşkeyi bu kadar rahat kötülüyorum. Belki keşkenin olması, keşkenin olmamasından daha iyidir. Sakın. Bu bölümün de burada sonuna geldik dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.